Gelecek Elçisi Yurtdışı Eğitim Danışmanlık olarak bugün Yusuf Bey'le ve Deniz Arca Bey'le beraberiz. Onların tecrübelerini size aktaracağız. Merhaba Yusuf Bey.
Merhaba, merhaba.
Ne yaptınız? Nasılsınız?
Teşekkürler, size nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Deniz Arca Bey, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim.
Alıştın değil mi evine?
Evet, gayet her şey yolunda.
Nasıl geçiyor? Vallahi süper oldu. Biz de bayağıdır video için anlaşmıştık ama zaman olmadı bu arada.
Evet.
Krakow'a geldim, görüşemedik orada. Sonra şey oldu, fırsat olmadı.
Fırsat, kısmet bugüneymiş.
Kısmet bugüneymiş. Yusuf Bey, sizden ricam, bizle nasıl tanıştınız, neler oldu, nasıl ilerledi süreç? Onlar hakkında bir aileleri bilgilendirirsek, bir baba olarak, ebeveyn olarak onlar için de çok önemli.
Ben emekli olduktan sonra Krakow'da iş buldum. Deniz'in de Polonya'da okumasını düşünüyorduk, planlıyorduk. Daha doğrusu Avrupa'da okumasını. Ben Krakow'da çalışmaya başladıktan sonra Polonya'da tercih kıldık. 5-6 ay önce, yani Ocak ayı falan gibi kararımızı vermiştik. Ben Polonya'da yaşıyor olmama rağmen bu eğitimle ilgili küçük nüansların olduğunu sosyal medyalardan inceleyip gördükten sonra bir danışmanlık şirketine başvurmam gerektiğini düşündüm. Tabii sosyal medyada bu konuyla da ilgili çok girdi çıktılar var. İşte herkes kendisi de halledebilir gibi yorumlar var. Çünkü orada şunu da gördüm, çok olumsuz okulla kayıtlığında sıkıntı yaşayanlar, vize alımında sorun yaşayan veliler, öğrencileri gördükten sonra bir danışmanlık şirketinin gerekliliğine inandım. Yani kendim Krakow'da yaşamama rağmen öğrenci işleriyle ilgili detaylarla kaybetmemek üzerine danışmanlık şirketi aramaya başladım. Sosyal medyadan sizin danışmanlık şirketinin de karşılaşmıştım yorumlarda. Sonra sizinle irtibat kurdum. Birkaç tane daha danışmanlık şirketiyle görüşmemiz vardı. Sizin daha yeni kurulmuş olmanızdan ötürü biraz imtina etmiştim. Daha kurumsal danışmanlık şirketlerine yönelmiştim.
Hatırlıyorum.
Ama onlardan bazı taahhütlerde sıkıntılar yaşayacağımızı, özellikle vize randevusu almada gördükten sonra sizle karar kıldık. İyi ki de karar kılmışız. 5-6 aylık bir çalışmamızın sonucunda sorunsuz bir şekilde Deniz burada okuluna başladı. Evimizi tuttuk, şehir oryantasyonunu aldı sizlerin vasıtasıyla. Havaalanında indiğimiz zaman ekibinizin karşılaması çok nazikçe bir davranıştı. Herhangi bir sorun yaşamadık. Şu anda da herhangi bir sıkıntımız yok.
Süper.
İyi ki de sizlerle tanışmışız, karşılaşmışız diyorum.
Çok sağ olun. Vallahi teşekkür ederim.
Hani o zaman yeni kurulmuş bir danışmanlık olarak biraz mesafeli davranmıştım ama sizlerin olaya daha sahiplenici, yeni olmanızdan kasıtlı artık kişiliğinizin getirisi olarak sizleri daha sonra tanıdıktan sonra İşe daha çok nasıl önem verdiğinizi, sahiplendiğinizi, öğrencilerle, velilerle ilişkilerinizi gördükten sonra, yaşadıktan sonra da iyi ki Gelecek Elçisi Danışmanlık'la karşılaşmışız diyorum yani.
Vallahi teşekkür ederim. Çok güzel açıkladınız. Yani <clears throat> bir de ben şeyleri hatırlıyorum böyle. Siz çok gergindiniz. İşte bu danışmanlık mı olsun? Bir an biz de okeyleşiyordunuz. Sonra değişiyordu fikirler.
Evet.
Ama <clears throat> ben hatta sizinle görüştüğümüz zaman hatırlıyorum. Yani ben şeydim her zaman düşünce olarak mesela sizle tanıştığımızda, ilk tanıştığımızda hatta hatırladığım kadarıyla WhatsApp ekibimizle görüşmüşsünüz. Saat böyle 10.30-11 gibi ilk mesajı atmıştınız böyle. Konuştuk, okeyleştik. Hafta içi kontrat döner dedik. Ondan sonra siz başka bir yere bir yöneldiniz. Yani çok farklı bir arayıştaydınız. Aslında aklınızı çok bulandırmışlardı bence. Öyle düşünüyorum.
Çünkü biraz da sosyal medyadan olumlu olumsuz yönleri çok okuyup ince detaylarına girdikten sonra orada biraz evet boğulma yaşadım. Kararsızlıklar vardı. Artı bu işlerde güven de esaslı olması lazım. Ama işte ben sosyal medyada her şeyin problemsiz hallolduğunu bazı sorun yaşayanlara yazdığım zaman da çeşitli olumsuz yaklaşımlar da aldım. Hani sizlerin reklamını yapıyormuş gibi ama sonu reklam gibi de olsa gözükse de ben sonuçta sizinle sosyal medya üzerinden tanıştım. Orada bir sürü sorun yaşayan insanlar var. Onlara bir pencere açmak vasıtasıyla o paylaşımları yaptım. Nihayetinde işte Ekim ayının içerisinde olmamıza rağmen vize alamayan öğrencilerimiz hala mevcut.
Tabii isterseniz.
Karar verip buraya gelmeye karar vermişler ama olumsuzlukları yaşayanlar var. Okul kayıtlarında sıkıntı yaşayanlar var. Ben orada o veliler bizim gibi sıkıntılar yaşamasınlar diye referans olmaya çalıştım.
Sağ olun.
Çalışıyorum da yani çünkü olumsuzluk yaşayan veli ve öğrenciler oldukça fazla.
Çok teşekkürler. Ya bir de şöyle bir gerçek var. Bunun bir kurumsalı var. Bir de vicdani bir tarafı var. Şimdi sizin onayı aldığınız gün mesela çok iyi hatırlıyorum. Yani hepimiz çok mutluyduk mesela. Her öğrenci aldığı zaman kendimiz almış kadar mutlu oluyoruz. Neden? Birincisi kurumsal tarafı. Siz onay aldığınız zaman bu bizim de ekstra bir başarımız. Onay aldığınız zaman vicdani rahatlaması var bunun. Oh be diyorsun. Yani başardık, tamam. Hayallerine öğrenci gidebilir. Ama herhangi bir negatiflik yaşadığın zaman işte bu çok üzüyor mesela. Yani <clears throat> o yüzden de olabilen en iyi şekilde, hatta sizinle banka hesaplarını falan tüm öğrencilerde olduğu gibi sırayla işte bu hafta şu kadar girdi çıktı yapalım, ödemeleri hazırlayalım şeklinde devam etti.
Evet.
Ama sonunda hep beraber hatta buradayız.
Hep beraber evet.
Ama bunu <laughs> güzel güzel olmuştu. Yani çok uzun zamanın sonunda evet buradayız.
Sonuçta buradayız evet. Sorunsuz bir şekilde.
Sorunsuz bir şekilde. 15 iş gününde aldık Deniz'in onayını.
Evet.
Burada da sağ olun işler çok yolunda gitti. İşte banka hesaplarının açılması, toplu taşımla ilgili kart başvurularının yapılmasında da ekibiniz bayağı yardımcı oldu. O konuda da gayet memnunuz. Çünkü ben ne kadar Krakow'da da yaşasam, yabancı dil ne kadar da bilsek bazı süreçleri biliyor olmamız lazım. Olmak gerekiyor. O süreçlere hakim olamadığınız zaman da bazı şeyler boşta kalıyor.
Yani küçük bir hata bile sorun olabiliyor. Mesela Deniz'in kartını, banka kartını mesela kendimize söyledik. Mesela geldiği zaman diğer öğrencilerinkini de verdiğimizde mesela o gün Deniz de gördü. Bunun da sebebi şu mesela. 2 ay sonra öğrenciyle karşılaştığın zaman kartımı alamadım, kartım daha gelmedi sorunu yaşamaması için. Mesela bunun da sebebi şu. Burada bazen resmi işler biraz yavaş yürüyor. Bazen adres mesela size de gösterdim ya mesela kontrat gibi.
Evet.
Posta kodu farklı olabiliyor. Bir hata oluyor veya postayı götüren ne oluyor? Kart başka yere gidiyor. Bu sefer öğrenci kartı almıyor ama hala kart gelecekmiş diye bekliyor. Çünkü diyor ki resmi işler çok uzun sürüyor. Ama işte bu şekilde yaptığımız zaman ne oluyor?
Evet.
Mesela Deniz kartın geldi abicim şeklinde hızlı bir şekilde bitiriyoruz bu konuyu. En azından problem yaşamıyor. Orada konuyu daha rahat çözmüş oluyoruz. Bir tek sizin ev işleminde çok koşturmuştuk.
Evet.
Onu hatırlıyorum. Ama sonunda güzel bir daire oldu. Yani umarım Deniz de mutludur ama bu durumda.
Evet, her şey gayet iyi.
<laughs> Sen nasıl? Sen de anlat bize. Herkesle paylaş. Nasıl istiyorsan.
Sürecin başından beri gayet ilgiliydi zaten tüm ekip. Sizinle daha çok irtibat kurdum. Yani tüm sorularıma zaten cevap bulmuş oldum sizinle. Yani hiçbir sıkıntı olmadı. Vize başvurusu sırasında da, randevu sırasında da.
Süper. Sen sonucunu beklerken sadece bizim en çok <laughs> Deniz'le konuştuğumuz zaman sonuç beklerkenki dönem. 2 kere falan konuştuk.
Evet.
Onun dışında daha çok sizle ve Nida Hanım'la iletişime geçmiştik. Deniz'de sonuç beklerken Deniz'de son ikide bir.
Evet.
Ama sonunu aldık şükür. Yani güzel oldu. Vallahi çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok iyi insanlar tanıdım. Bunu gerçekten ne kamera önüne başka bir şey için söylüyorum.
Evet.
Daha önce de söyledim, tekrar söylüyorum. Gerçekten yüz yüze tanıştığım için çok mutlu oldum.
Bizler de çok mutluyuz. İşte hani ben düşünüyordum ama Deniz'in hayaliydi yurt dışında okumak. Onun hayalleri gerçekleşmiş olduğu için de çok memnunuz.
İnşallah.
İnşallah güzel gelecek.
Vallahi İngilizce hazırlıktan sonra <laughs> gelecek elçisiyle beraber.
Gelecek Elçisi danışmanlıkla birlikte güzel bir gelecek bekliyor Deniz'de.
Vallahi inşallah elçin oluruz gelecek için. Yani senenin sonunda da işte bölüme artık geçişimizi yapacağız.
Evet.
Artık sinema televizyon boyutunda devam. Bir tek işte bir süre geçtikten sonra bir IELTS deneyeceğiz seninle. Ondan sonra bakacağız nerede eksiğimiz varmış, nerede yokmuş. Üstüne eklememiz gereken ekstra bir şey varsa yönlendireceğiz. Gerekirse <clears throat> <coughs> Çalışabilmen için birkaç tane daha program önereceğim sana. Ezberleyebilmen gereken kelimeler var mesela. Örnek veriyorum. Oxford'un 3000 akademik kelimesi. Mesela onları da ezberlediğin zaman sana çok daha ekstra,
Günlük hayatta kullanılan, evet.
yani akademik kariyerinde daha fazla avantaj sağlayacak.
Evet.
Özellikle okuyacağın bölümlerde olsun, gireceğin sınavlar olsun, ona keza IELTS sınavında olsun. Akademik kelimeler ve gramer kullandığın zaman sana çok daha farklı artıları olacak bu konuda. Yani bunda sana şöyle söyleyeyim, o 3000 kelimenin 3000'ini hiç kimse ezberleyemez ama aralarında bir 800 ezberlediğin zaman ömrün boyunca çok fazla ekstra işine yarayacak. Yani bu akademide olsun, sosyal hayatında olsun hepsinde farklı bir işlem görecek. O yüzden ama şu an yüklenmiyorum daha. <laughs> Şöyle daha sana önermeyeceğim. Sen etrafı bir gör, bir etrafı çöz. Biraz daha arkadaşlarınla sosyalleş. Ondan sonra ilk IELTS'ten sonra duruma göre bakacağız. Puanların nasıl geldiğini gerekirse üstüne eklemek için ne gerekiyorsa akademik olarak ekleyeceğiz. Bunlardan yana da hiçbir problem yok. Bir de yani şöyle söyleyeyim Yusuf Bey, şimdi süreç de çok farklı. Yani <clears throat> bazen nasıl anlatayım? Öğrenci yeri geliyor çok daha hızlı seviye atlıyor mesela dilde. Yani bir bakıyorsun sıfırdan gelen öğrenci yarı dönemin sonunda bir bakıyorsun o kadar çok sosyalleşmiş, o kadar çok dersi çalışmış.
Evet.
Bir bakıyorsun B1 çocuk hiçbir şey konuşmuyorken bile artı katıyor üstüne. Çok fazla ileriye gidiyor. Ha burada tamamen öğrencide de bitiyor. Sizde de zamanında konuştuğumuz gibi.
Evet.
Yani buraya iyi bir İngilizce seviyesiyle gelip hala aynı seviyede de giden gördüm. Çok kötü bir seviyeyle gelip <clears throat> çok kötü seviyede de kalabiliyor. Yani sadece okulda bitmiyor. Ya da orta seviyede gelip çok iyiye giden de gördüm. Ana dil seviyesine bir senede bile geçen gördüm.
Deniz'de o tür sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Çünkü onun hayalleri var. İşte film yönetmenliği okumak istiyor. O doğrultuda gerekeni yapacağını düşünüyorum.
Tabii. Tabii. Ya ben de inanıyorum.
Hı hı.
Deniz'in <clears throat> şey bir problemi yok. Ben Deniz'in hızlı bir şekilde her öğrencide var.
Biraz adaptasyon sıkıntısı olabilir tabii ki.
Yani açık olayım bende de var.
Evet, evet,
Yıllarca vardı. Hala <laughs> devam da ediyor. Yeri geliyor. Hepimizde olduğu gibi. Ama şöyle söyleyeyim. Biraz daha adaptasyon problemi yaşadığın zaman çok daha hızlı aslında kavruyorsun bazı şeyleri.
evet,
Yani adapte olamıyorsun ama bu sefer de farklı yöne evrilebiliyorsun. Ne gibi mesela? Örnek veriyorum. <clears throat> Şimdi bir şey çok fazla adapte olduğun zaman insana hata yaptırıyor. Ama örnek verecek olursak bazen ondan uzaklaş. Bazen tekrar adapte olmaya çalış. Eksik eksik de olsa bir şekilde gidersin sonuca. Yani o yüzden çok ben Deniz'i üzeceğini bu konu zannetmiyorum. Olabilir, her öğrenci de oluyor. Hele ki yeni bir ülke, yeni bir kültür.
evet.
Çok normal. Zaten ilk bir, bir buçuk ay <clears throat> sadece Komşu ilişkileri, sokak, cadde, market, sosyal hayatın. Ondan sonra 1,5-2 aydan sonra zaten artık akademik olarak İngilizceni geliştirmeye başlayacaksın. Çünkü ilk geldiğin zaman <clears throat> şimdi bir yerimiz bile sökük olduğu zaman örnek veriyorum, bir terzi bulmakta bile zorlanırsın. Yani Türkiye'deyken zorlanmıyordun ama buradayken bir arıyorsun nerede ne var. Bunları öğrenmeden zaten normal akademiye geçemiyorsun. O yüzden 1,5-2 ay kendine ver. 1,5-2 aydan sonra zaten hepsi alışıyorsun. Diyorsun ki bu burada var, bu burada var. Hatta belli bir süre sonra artık senden daha uzun zamandır burada olan insanlara bile yer öğretmeye başlıyorsun.
Evet.
Çünkü sen kavramışsın. Yani bu yüzden de hatta dün şey diyordum ben ona. Bak size şu bilgiyi satayım, şurada şunlar oluyor. Hatırlıyor musun?
Evet.
Christmas marketler falan.
Evet.
Ya kuruluyor orada güzel şeyler oluyor. Hepsinin dönemi var. Mesela örnek veriyorum. Black Friday'in dışında burada teknoloji indirimlerinin olduğu dönemler var. Yeri geliyor Black Friday'den daha fazla indirim oluyor. İşte bunları yavaş yavaş bir sene içinde hepsi oturacak. Ondan sonra zaten ne zaman nerede ne indirim var, o su bu su hepsini öğreneceksin. Burada normal bir şekilde yaşayacaksın. Yani çok daha farklı ilerleyecek. Burada avantaj sağlayacak. O zaman çok ışıkla gözlerinizi yormayayım ben sizin.
Yok, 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 gayet rahatız, mutluyuz.
<laughs> Vallahi çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Zamanınızı da aldım.
Estağfurullah, estağfurullah.
İnşallah kafanızı da şişirmemişimdir, yormamışımdır sizi.
Yok, estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Sağ olun yani biz de bu teşekkürlerimizi, minnet duygularımızı yerine getirmek için bize şans vermiş olduğunuz bu şekilde teşekkürlerimizi iletmiş olalım biz de.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Ben de çok teşekkür ederim. İnşallah dediğim gibi Allah utandırmasın, güzel yerlere gideceğiz.
İnşallah.
İnşallah bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.